Merhaba ev sahipleri. Bugün ihtiyaç nedeniyle tahliye davası hakkında bilmeniz gereken her şeyi açıklıyorum. Peki bu nedir? Siz veya yakın aile üyelerinizin mülke ihtiyacı olduğunda kira sözleşmesini sonlandırabileceğiniz bir dava türüdür. Bu hem evler hem de iş yerleri için geçerlidir. Dava kabul edilirse kiracınız taşınmak zorundadır. Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz ellinci maddesine göre üç şartın yerine getirilmesi gerekiyor. Birincisi, bir ihtiyaç olmalı. İkincisi, bu ihtiyacın gerçek, gerekli ve samimi olması gerekiyor. Üçüncüsü, davayı bir ay içinde açmanız gerekiyor. Şimdi ihtiyaç ne demek? Siz, eşiniz, çocuklarınız, torunlarınız, anne babanız, büyük anne ve büyük babanız veya yasal olarak bakmakla yükümlü olduğunuz kişilerin mülke ihtiyacı olması demektir. Ancak ihtiyacın gerçek olması gerekiyor. Sadece kirayı artırmak veya başkasına kiralamak istemek yeterli değil. Gerçek ihtiyaçlara örnekler. Başka bir yerde kirada oturduğunuz için mülke ihtiyacınız var. Sağlık nedenleriyle mülke taşınmanız gerekiyor. Mevcut eviniz çok küçük ya da belki çocuklarınızın eğitim nedeniyle mülke ihtiyacı var. Zamanlama çok önemli. Sözleşmenin bitiminden itibaren bir ay içinde veya belirsiz süreli bir kira sözleşmesinde bildirim süresinden sonra bir ay içinde dava açmalısınız. İşte hızlı bir özet. Daha fazla bilgi için sıfır beş beş üç iki altı dokuz dokuz dört sekiz numaralı telefondan arayabilir veya bedirhukukelif at gmail nokta com adresine e-posta gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, mülkünüzle ilgili bol şans.